Ben sadece duş için temiz havluya ihtiyacınız var mı diye soracaktım.
İzin istemeyecektin yani.
Ben size ne desem boş. Dinlemeyeceksiniz beni, biliyorum.
Dinlemeyeceğim tabii. Senin yalanlarına karnım tok.
Sevgilimmiş. Ben adamdan nefret ediyorum. Söylediği şeye bak.
Abla. Levent abinin canı neden sıkılmış biliyor musun abla?
Bilmiyorum ablacığım.
Ben ona sordum.
Sordun.
Hı hı, sordum. Niye üzgünsün dedim.
Neymiş derdi? Ne dedi?
Bilmiyorum ki.
Nasıl yani?
Söylemedi ki.
İşle ilgilidir ablacığım, normal. Büyükler bazen böyle üzülebilirler.
Keşke yine köfteciye gitsek. Hatırlıyor musun abla? Ne güzel eğlenmiştik. Levent abi de mutluydu.
Evet, güzel bir gündü.
Levent abim çok tatlıydı değil mi abla?
Ya çok.
Levent, iyi misin? Dinliyor musun beni?
Evet, dinliyorum. Yurt dışı bağlantıları diyordun.
Evet, çok iyi bir bağlantı buldum. Bir süredir mailleşiyoruz. Şirketin sahibinin adı Luca Iacovella. Ortak olmak için çok hevesliler. Bizi de en yakın zamanda Milano'ya iş görüşmesine çağırıyorlar.
Milano. Modanın merkezi.
Aynen öyle. Ya düşünsene, anlaşırsak şirket için çok büyük bir akış sağlamış oluruz. Böylece işçileri çıkartmak zorunda da kalmayız. Ben çok yönlü düşündüm. Bence şirket için, Metahanoğlu Holding için en doğru, en emin yol bu.
İyi düşünmüşsün. Ama ben de bir araştırmak isterim.
Tabii. Yani ben gerekli araştırmayı yaptım. Ama için rahat edecekse sen de araştır. Bence bu çok iyi bir yol olacak Levent. Ben sana yardım etmek istiyorum.
İşçileri kurtaracaksa olabilir aslında.
Böyle kafa kafaya vermiş ne yapıyorsunuz bakalım?
Milano'ya gidiyoruz enişte. İş için görüşmeye.
Vay. Yurt dışı hem de Milano. Hülya iyi olsa biz de gelirdik ama yani malum bu aralar biraz sıkıntılı.
Ya canım ablam bir anda çöktü. Demek ki bünyesi zayıf düştü. Neyse ben eve gideyim biraz onunla ilgileneyim. Malum aklım hep onda.
Ben de seninle geleyim Melis'ciğim.
Olur enişte, o zaman ben eşyalarımı alayım, arabada buluşuruz.
Tamam.
Bekle bizi Milano, biz geliyoruz. Görüşürüz Levent.
Görüşürüz.
Vay. Güzel baldızımla yurt dışı ha?
Abi, iş için.
Aa, tabii canım, tabii tabii. İş için. Tamam tamam, bir şey demedik.
Dostum nereye?
Tekin denen adamı şu dosyayı götüreceğim. Sekreterle gönderdiğim zaman masasında 3 gün bekliyor. Da, sende bir durum var. Hayırdır?
Kardeşim, olay sandığın gibi değilmiş. Meryem'le Tekin'in hiçbir ilişkisi yok.
Sana bunu kim söyledi? Meryem mi?
Hayır, Ayşe söyledi. Biliyorsun yakın arkadaşlar. Öyle gülme. Zaten tamam Tekin'in beş para etmez bir adam olduğunu biz de biliyorduk. Ama aynı zamanda çok da tehlikeli bir adammış bu Tekin. Kıza hayatı zehir etmiş, peşini bırakmamış.
Sen de buna inandın mı Cemil? Kendi gözlerimle gördüm. El eleydiler. Hem sen de söylüyorsun. Ayşe onun yakın arkadaşı. Tabii ki arkadaşını koruyacak.
Kardeşim, Ayşe yalan söyleyecek bir insan değil. Eğer durumun böyle olduğunu söylüyorsa gerçekten böyledir. Ben bir arkadaşım olarak seni uyarıyorum. Meryem'e fazla haksızlık yapıyorsun.
Haksızlık falan yaptığım yok. Hak ettiği gibi davranıyorum.
Doğan, biri gitmiş Meryem'e söylemiş diyorum sana. Ya ne zamanından bahsediyorsun Doğan? Bu meseleyi gideceksin çözeceksin. Hallet şunu. Yahu kızın gönlünü almak için atmadığım takla, yapmadığım çapanoğlu kalmadı ama yok. Kız beni görmek bile istemiyor diyorum sana. Yani elinde olsa beni bir kaşık suda boğacak. Yani o kadar kin tutmuş. Sen bana bekleyelim diyorsun. Kız benden nefret ediyor, nefret. Anlamıyor musun? Kızın içinde bana karşı en ufak bir duygu yok diyorum sana. Yok. Hadi kapa, kapa.
Doğru söylüyormuş demek ki.
Ne o? Bayağı rahatladın. Ben o kadar söyledim hiç ciddiye almadın. İlla kendi kulağınla duyman gerekiyormuş demek ki. Ya şu tipe bir baksana. Hiç Meryem bakar mı şu adam? Bir baksana bana sen. Bak bak. Gözler yalan söylemez. Sen var ya Meryem'e karşı boş değilsin. Kendine hiç yalan söyleme boşuna.
Abartıyorsun Cemil. Sadece yalan söylemediğini öğrendim o kadar. Uzatma.
Hayırdır beyler? Size nasıl yardımcı olabilirim?
İmzalar vardı. Acil.
Hay hay. Siz gidin, birazdan geliyorum.
Gel gel.